Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny oyununu Slendrina Asylum modda oynayacağız. Slendrina Asylum modunu birebir Granny'e entegre etmişler. Bizler de bu modu oynayacağız. Kanalıma abone değilse abone olup yorum atıp beğenmeyi unutmayalım. Hız kesmeden videoya giriş yapalım. Korku sıfır, heyecan %100, pompa devam ki. Bugüne kadar arkadaşlar biliyorsunuz korktuğumu kolay kolay kimse görmemiş. Biz de hemen oyuna giriş yapalım. Birinci gündeyiz. Umarım oyunu hızlı bir şekilde bitirebiliriz. Biliyorsunuz ben oyunların kralıyım. Oyunları korkmadan hızlı bir şekilde bitirebilirim. Hangi oyun olursa olsun arkadaşlar. Şimdi birinci gündeyiz. Bu Slendrina Asylum dediklerinden çok korkuyormuş millet ama benim kolay kolay korktuğumu göremeyeceksiniz. Onu en baştan söyleyeyim size. Korku sıfır, heyecan %100 biliyorsunuz her zamanki gibi. Oğlum tornavidayı düşün. <gasps> Oğlum bu ne? Oh my god. Slendrina Asylum tipe bak. Çok korkunç. Uy, müziğin sesini duydunuz. Bu ne? Makas makas alayım. Oh my god. Buradan gelecek sesi aldı. Uy, geliyor geliyor geliyor. Bir dakika bir dakika hocam. <laughs> Oğlum o nasıl gelişti öyle? Yanlışlıkla gördüm onu bir anda. Ödümü kopardı. Şurayı açalım. Kitabı alalım. Vay be. Sesi çok ürkütücü olmuş arkadaşlar. Ondan dolayı bir anda korktum. Yoksa korkmazdım kolay kolay. Sesten dolayı biraz etkilendim ya. Beni biraz normal etkiledi yani. Siz korktunuz mu? Korkanlar yaz, korkmayanlar no. Bu da Slendrina. Bunun anasıdır ha. Asylum'un anasıdır. %100. Tamam, o oradan gitti. Biz buradan gidelim arkadaşlar. Kapıyı kapatalım. Uy, geldi. Beni gördü valla. Oğlum bu ne ya? Çok korkunç ya. Geliyor. Bir dakika. Bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyebilir miyim? Söylememe de izin vermiyor arkadaşlar. Diyor ki sen nane yedin. O yüzden biz buradan kaçalım. Umarım tekrardan vurabiliriz. Aha, tornavidayı düşürdüm. O tornavida sesine gitti çok şükür. Yoksa beni az kala görüyordu. Gördünüz nasıl kafasını karıştırdım. <laughs> Nasıl kafanı karıştırdım ama çok korkunç. Üstüme üstüme geliyor, tornavidayı almam lazım. Orada dursun ve hiç almayalım veya alalım. Kararsız kaldım. Kaç. Şurayı bir açalım. Şuradan ne çıkacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Ondan dolayı tornavidayı aldım. Buraya aç hocam. Aç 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 aç. Oh, Rus padlock key. Kanalizasyonun ilk parçasını bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan kaçabildik ya. Bir an dedim hiç kaçamayacağım. Çok korkunçtu ya. Tip mipi var ya, beni aşırı derece gerdi arkadaşlar. Şimdi o oradan gittiğine göre biz buradan yukarı çıkalım. Şunu aşağı atalım hocam. O tekrardan buraya gelecek. Beni gördü, gördüğünüz gibi hemen tekrardan geldi. Şunu alıp kaçacağım. Şunu alıp kaçıyorum. Çı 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 çı. Buradan giderim inşallah.
Hemen gideceğim, kanalizasyonun kapağını açacağım arkadaşlar. Kanalizasyonun kapağını açalım. Kapak açık kalsın, yoksa bundan kurtuluş yok. Emin olabilirsiniz. Ondan sonra ne yapacağız? Bir silah malzemelerini bulalım. Silahımızın malzemelerini yerleştirelim yerine. Bak bu sefer oradan gidiyor. Ya bu kadın nereye gitsem oraya geliyor bu ya. Bu var ya, bu Granny %100 bana aşık olmuş herhalde. Ben anlamadım. Kadının yaşı büyüktür. Biraz küçük olsaydı düşünülür de. Çok büyüksün Granny ya. Tipe bak. Şunu alayım hocam, şatka. Ay beni gördü. İlk tokadı yedik. Ben size söyleyeyim, bunu hak ettim. Çünkü kafasını çok karıştırdım. Bana sinirlendi ve vurdu. Hak ettik, hak ettik. Normaldi bence. İkinci gün. Sağlık olsun, ikinci günde başarabiliriz. Bundan sonra ölmemeyi düşünüyorum. Yakalanmayacağım kolay kolay. Buna da yakalanırsak. Oho. Boşu boşuna silahımın parçası düştü ya. Dur silahımın parçasını alayım, hemen aşağı tekrar gideceğim arkadaşlar. Bakın silahımın parçasını aldım. Aha yine geldi ya. Beni nereden görüyorsun? Ben silah parçasını alıyordum ya. Silahımı alıyordum, geldi beni gördü ya. Şunu şuraya bırakalım arkadaşlar. Diğer bölüme gideceğim. Burada da %100 bir silah parçası çıkacak. Silah parçalarının yeri normalde hep aynı yerde oluyor nedense. Bakın burada değilse muhtemelen Ted'in yanındadır. Çünkü bu birinci günü hatırlıyorum. Buradan aşağı inelim. Tamam, silahımın parçalarını neredeyse birleştirdim. Diğer parçayı da bulursak keyif ettik. Granny bir silahla vuralım. Hatta Granny demeyelim. Granny Asylum. Hatta Slendrina Asylum. Bunun oyunu da var, normal Slendrina Asylum oyunu da varmış. Bundan sonra o gelecek tabi. Bu videomuza güzel beğeni, like ve yorum gelirse neden gelmesin değil mi arkadaşlar? Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada bir parçası kaldı, o da yukarıda. Silahımız masmavi. Niye masmavi onu anlamadım. Granny gelmeden şunu almam lazım. Ne olur gelme. Gelme gelme gelme. Çünkü arabanın parçası düştü ya, ses yaptım. Tam bunu bıraktım, silah masmavi ya. Niye böyle olmuş ya? Geliyor arkadaşlar, geliyor Slendrina Asylum için su. Hakkını verdim. Toplamda 1,5 dakika boyunca uyuyakalacak. Şu an normal moddayım zaten Granny'de. O 1,5 dakika uyuyacak, güzellik uykusuna yatacak. Kendisi zaten çok güzel maşallah subhanallah, o kadar tatlı ki. Bütün herkes Granny'nin peşinden koşuyor ha. Arkadaşlar eski kanalizasyon tarafına geldim. Şuraları bir açalım hızlı bir şekilde. İlk öncelikle şu kuş var ya, kuş. Kuş! Kuşu bir hakkı rahmetine kavuşturduk. Burayı 10 numara yaptı bu arada, asansör numarası 1'miş. Hemen yukarı gideceğiz. Yukarıda sağlam bir tane güzel böyle yağlı bir mermi alacağım. Ondan sonra aşağı ineceğim. Bu kanalizasyon yeri var ya, oraya girmemiz gerekiyor. Şunu da alabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Hemen oraya bir girelim. Orası bizim için önemli. Orada da bir malzememiz var. Onu da almamız gerekiyor. Şöyle aşağı indik. Şuradan da döndük. Şuradan da bir dönüş aldım. Sanki araba kullanıyorum. <laughs> Sürekli dön dön dön. Şimdi ise buraya geldik.
Buradan bir tane şuna vuralım. Aç kapıyı Veysel Efendi. Şuradan wooden stick'imizi alalım. Kanalizasyon malzemesi için gerekli olan parçalardan bir tanesi. Bunu da aldık hocam. Remote kontrolümüz orada, tamam. Remote kontrol orada kalsın. Biz bunları aşağı bırakalım. Şöyle ilerliyorum. Şunu ilk öncelikle şuraya bırakalım. Belki Granny uyanmıştır. Sesini alır, o tarafa gelir. Buradan yukarıdan beni yakalamaz. Çünkü nedense ben nereye gitsem benim sesimi alıyor. Kimsenin sesini almıyor. Özellikle benim sesimi alıyor arkadaşlar. Diyorum ya, Granny %100 bana aşık olmuş. Şu sonra remote kontrolümüzü aldık. Bunu da alalım. İlerleyelim. Bu arada nasıl gidiyorum? Bence mükemmel gidiyorum. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, yorum atarsanız sevinirim. Bakın Granny sesi almış, oraya gelmiş. Yukarı gitmedi, direkt aşağı geldi. Ulan Granny var ya, senden korkulur ha. Slendrina Asylum olmuş, daha da sinirlenmiş bize. Şimdi o yukarı gittiğine göre biz ne yapacağız? Aha bak, beni gördü, gördünüz, ses alıyor. Kendisi PUBG'ci sanki. Al sana, kör oldun. Şunu alayım hocam. Kendisi sanki PUBG oynuyor arkadaşlar. Benim oradan sesimi alıyor. Ben anlamadım ki bu Granny'yi. İlk öncelikle şunu fırlat içeriye kardeşim. Granny tekrar buraya gelip bakacak. O bakarken biz buradan gideceğiz derken o buraya geliyor ya. Oğlum ben anlamadım. Bana fake mi atıyor? Ne yapıyor? Ya da ben yerimi mi tahmin ediyor? Bu nasıl bir kadın ya? Bu kadından korkulur, korkulur. Tabii ki ben korkmuyorum. Siz de korkmayın. Korku sıfır, heyecan %100. <laughs> Ama gülüşü çok güzel ha. Çok güzel gülüyor. Bak şunu da atacağım, hemen geleceğim. Dur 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 bir dakika. Atamadım. Atamadım onu arkadaşlar. Aa, bunu ver. Ver bunu. Gidiyorum. Şimdi kafası karıştı iyice onun. Bunu atacağım, çubukla beraber aşağı ineceğim. Diğer türlü inemedim. Ses çok yüksek. İnsan çok korkuyor ya. Oh. Tam yerinde kaçtım. Vallahi ya. Son anda, son anda kaçtım. Yapma. Malzemeleri aşağı atmayı unuttum. Bu burada kalsın. Bu bozulmasın, tekrar gideceğim arkadaşlar. Malzemeleri gördünüz, aşağı atmayı unuttum ya. Uy, son anda dönüş yaptım. Yoksa yakalanıyordum yine. Oh my god. Granny, benim sesimi kasıyorsun sen. Çok korkunç olmuşsun. Ya yanlışlıkla oradan aşağı atladım ya. Şimdi buradan tekrar girelim. Bu ikisini de kendimle beraber aşağı atacaktım. Git gel yapmak için bir an unuttum arkadaşlar ya. Şu makası şöyle fırlatalım. Şu düşsün. Anahtarı alalım. Şununla beraber aşağı inelim. Tamam. Buraya kadar 10 numara ve efsane ilerledik. Kanalizasyondan kaçacağım da bu örümcek daha da çok sıkıntılı. Bunu nasıl geçmeyi başaracağız? Bunu çok düşünüyorum. İnşallah yakalanmayız, dua edin bana. Şu örümcek var ya, Granny'den daha çok sıkıntılı. İlk öncelikle şunu açalım hocam. Şunu açtım ben kardeşim, açtım. Hemen gidiyorum. Diğer iki malzememi de alıyorum. Oradan güzel muhteşem bir kaçış yapacağım. Ben diyorum bu örümcek bizi herhalde yakalayacak gibi. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunları yorum atarsanız ona göre oynayalım. Şunu da taktık. Şu wooden stick de 10 numara oldu. Şimdi örümcek nereye gidiyor orası önemli. Granny de yukarıda kapı falan açıyor. Bak örümcek orada durmuş, beni kandırmaya çalışacak ama ben yemem. Ben kül yutmazım kardeşim.
Buraya gidelim, makasımız kaldı. Makasımızı da alalım. Ama örümceğin tipini merak ediyorum. Örümcek acaba kime dönüşmüş? Onun bir güler yüzünü görelim. <laughs> Kendisi çok tatlı. Çok güzel ve çok nazik artı kibar. Örümcek! Sen ne yapıyorsun? Dur bak şimdi beni görecek. Sevinçten var ya ne yapacağını şaşıracak. Öyle seviniyor ki beni gördüğüne. Bakın geliyor, geliyor, geliyor. Oo! Oo! Oğlum bu ne? Bu nasıl bir şey? Bunun sesi ne biçim olmuş? Bu var ya boğazdan ses çıkarıyor. Oh my god. Cü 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 cü. Bak cü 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 deyince geliyor ha. Neyse biz kaçalım. Bu sıkıntılı. Bye bye. Goodbye. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Anana selam söyle. <laughs> Arkadaşlar bugün ise Granny 1.8 modunda Granny Slendrina Asylum modunu oynadık. Hayırlı uğurlu olsun. Bu videoyu beğenip abone olup yorum atmayı unutmayınız. Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.